Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz sevgili takipçiler. Güneş ve yükselen burcu yay olan arkadaşlarımız, sizler için 20-31 Mart 2022 için açılıma başlıyoruz. Açılımımız geneldir, lütfen bunu unutmayalım. Arkadaşlar sizler için küçük bir duyurum var. Geçen videolarda da söyledim. Kanalımıza yeni katılan arkadaşlar, sizlere daha çok duyurmak istiyorum. Kanalımızla ilgili bir sıkıntı var YouTube'la. Nedense bir problemimiz var, çözemiyoruz. Belki yeni kanal açmak durumunda kalabiliriz ama bu kanalı kurtarmaya çalışacağız. Lütfen takipte kalınız, bizi yalnız bırakmayınız. Bakalım yaylarımızı ne bekliyor? 20-31 Mart 2022 Güneş ve yükselen burcu yay olan arkadaşlarımız. Güneş ve yükselen burcu yay olan arkadaşlarımız. Esas enerjiniz, gündeminiz ne olacak bu süreçte? Yakın geçmişte ne oluyor? Böyle bir duruma geliyorsunuz. Aklınızda bu durumla ilgili ne olacak? Hedefiniz ne olacak? Gidişatta ne olacak sizler için? Evren sizi bu duruma karşı nasıl görüyor? Ve sizler için sonuç. Etkiye bakıyoruz arkadaşlar. İkinci destemiz etkidir. Etki ne olacak ki sizde böyle bir durum yaranacak? 20-31 Mart 2022 yaylarımız. Gündeminize etki. Yakın geçmiş düşünceleriniz, hedefiniz, gidişat. Dışarıdan nasıl gözüküyorsunuz ve sizler için sonuç. Bu 10 gün içerisinde de olur. Bu 3-5 gün içerisinde de kendisini gösterir. Destenin dibine bakıyoruz arkadaşlar. Her zamanki gibi girişimizdir. Burada eli kolu bağlı, yarı çıplak durumda kalmış bir kadın var. Korkular içerisindedir bu kadın. Ne yapacağını bilmiyor. Sanki hayatında bir düşüş, iniş yaşıyor gibi bir ruh hali var. Ya da bu sizin korkularınızdır. Kendi kendinizi böyle kısıtlanmış, eli kolu bağlı hissediyorsunuz. Erkekler için bu bir kadındır. Bir kadını böyle bir durumda da, durum karşısında da bırakmış olabilirsiniz. Ve burada 9 kupa var. 9 kupa nedir? Bu korkularla ilgili bir kutlama durumu. Yani kurtuluyorsunuz gibi, sanki bu korkulardan kurtuluyorsunuz ve bunun kutlamasını yapıyorsunuz ve bu 4 kişiden birisi sizsiniz masada oturan. Artık çözülüyor gibi durumunuz. Bakalım merkez enerjinizde ne olacak?
Şimdi önemli olan bu taraftaki açılımdır. Belki de bu bir insandır. Sizi bu hale sokmuş. Kendisi böyle kutlamalarda, yemekte, içmekte, kutlamada ya da dediğim gibi sizin için bu durum çözülüyor. Peki merkez enerjiniz ne olacak? 6 kupa geçmiştir. Nostalji bir durumdur. Ekslerimizdir. Çocuklarla ilgili bir durumdur. Ya da saf temiz bir inancımızdır. Çocuk gibi inanıyoruz bir şeye ve güneş güzel pozitif enerjidir, mutluluktur. Yine de çocuklar var gündemde, görüyorsunuz. Daha çok çocuklarla ilgili veya çocuk enerjisi taşıyan bir enerjiniz var. Burada el ele tutuşmuş, geçici partnerlik getiren, geçici durum getiren bir enerjiniz, bir durumunuz var. Etki nedir? 3 tılsım güzel bir enerjidir. Finans durumlarıdır, yeni başlangıçtır. Birisi bir iş üzerinde çalışıyor. Sizler için birileri bir şeyi tamir etmeye başlıyor, onarmaya başlıyor, iyileştirmeye çalışıyor. Bu bir erkektir. Kendisini işe güce vermiş bir insandır. Bununla ilgili bir aydınlama da yaşıyor olabilirsiniz. Yakın geçmişten olmuş böyle bir durum yaranmış. 7 kılıç var burada. Yalan dolan bir takım durumlar var. Sarhoş ressam var burada. Aklına geleni çiziyor ya da birilerinin gözünü boyamaya çalışıyor bu insan. Bu gördüğünüz gibi burada kadın resmedilmiş. Kadın da daha çok burada bir şeyler çiziyor, ediyor. Karşısındaki insanların gözünü bir şekilde bir şeylerle boyamaya çalışıyor. Ve Tılsım Prensi yeni bir tekliftir, yeni bir başlangıçtır. Yeni yeni adım atıyoruz bir şeye ve artık bu ilerlesin istiyoruz. Ama daha yolun çok başındayız. Bazılarınızda bu bir mesajdır, haberdir, bir tekliftir ama küçücük, minnacık bir teklif var burada. Düşüncelerinizde ne olacak? Düşüncelerinizde bir durumu kontrol altına almak var. Bir baskı uygulamak var birisine karşı, istediğinizi yaptırmak var. Ya da sizin aklınızda bir kadın var ya da bir güç var. Bu güç bir durumu, bir insanı böyle elinin altında tutuyor. Kıpırdamasına izin vermiyor. Bu aslan bu insan da olabilir. Burada çalışan insan bu kadının elinin altında ya da bu bir isteğini yaptırmaktır. Birisine istediğini yaptırmaktır ve sizin elinizde kılıç duruyorsunuz. Diyorsunuz ki benim istediğimi yapmazsan Veya bu gücün, bu kontrolün elinin altından çıkmazsan ben de böyle kılıçlı olacağım. Ben sonuna kadar mücadele edeceğim. Bana yaklaşan herkesin kellesini koparacağım. Bana müdahale etmeye çalışan herkese karşı böyle güçlü duracağım, savaşacağım. Hiç kimse bana ait olanı benden alamaz. Düşüncelerinizde bu var. Belki karşınızda bir kadın var. Bu kadınladır sizin mücadeleniz. Kadın durumu bastırmaya çalışıyor. Onun istediği gibi olsun istiyor. Siz de diyorsunuz ki hayır, benim istediğim gibi olacak. Burada erkekler için iki kadın da olabilir veya dediğim gibi bir güç, bir baskı, bir baskı uygulamak var burada. Durum kontrol altında tutma çabası var. Bu aslanlı garibim yerinden kıpırdayamıyor. Siz de elinizde kılıç diyorsunuz ki ben sonuna kadar kendi durumumu kendi kontrolüm altında tutacağım. Ya da benim karşımdaki durum nedirse, kimdirse, insansa, durumsa onu baskı altında tutan insanla ben sonuna kadar mücadele edeceğim diyorsunuz siz. Peki bu güç devlet kurumları da olabilir veya ne bileyim emniyet teşkilatları da olabilir. Aranızda bir problem, bir tartışma ve kendi sahasını, kendi ona ait olan bir durumu, onun için ona ait olan nedirse onu korumaya devam ediyor. Ama bu sıkıntılı bir durumdur çünkü elinde kılıç var insanın. Peki bakalım hedefiniz ne olacak bununla ilgili? Yüksek mahkeme var. Yüksek mahkeme yine de geçmişle ilgili bir takım durumlardır gündeme geliyor. Bu bir uyanıştır. Üstü kapalı ne varsa artık gün yüzüne çıkıyor. Büyük arkanadır. Burada kim ne ektiyse onu yüksek mahkeme ona verecek. Çünkü burada bakın yani karanlık ne varsa gün doğuyor. Yüksek mahkeme bu bir arama olabilir. Mesela bir sıkıntılı durumunuz vardıysa, konuşmuyorduysanız birisine oradan bir arama gelebilir sizin için. Telefon gelebilir veya mesaj gelebilir. Ya da sıkıntılı bir durumla ilgili bir şey gün yüzüne çıkıyor ve burada melekler temiz olanların elinden tutup onları kurtarıyorlar. Kötü niyetli olanlar böyle ateşlerin içine düşüyor. Yani burada bir sorgu, bir hesaba çekmek ve bir umut yeri görmek var. Yani pencerede, camda ışık görüyoruz, umut görüyoruz ve adım atıyoruz. Bu da bir tekliftir. Dediğim gibi geçmiş soyunuz, sopunuz, aileniz, eksleriniz ya da karanlık bir durumla ilgili bir aydınlama yaşıyorsunuz ve burada size bir teklif geliyor. Bu sizin hedefinizdedir. Ya da bir şeye başlamak, adım atmak. Bakın burada da prens var, burada da prens var. Tılsım prensi var, burada da değnek prensi var. Burada haber geldi, burada Artık başlayalım, adım atalım. Peki bu durum karşısında evren sizi nasıl görüyor? Burada arkasını dönmüş, gitmiş birisi var, bir insan var ama önünde dağ var, engel var. Bu dağı nasıl aşacak? Evet, kapılar açıldı, adım atıyor ama nereye? Bu dağdan sonra onu ne bekliyor? Bundan sonra sizin elinize bir fırsat geçiyor. Evren sizi iyi görüyor. Yani sizin elinizde her türlü fırsat var. Bu uzaklaşma, bu açılan kapılarla ilgili size fırsat sunulacak. Elinize anahtar geçecek. İşle ilgili durum olabilir, finansla ilgili durum olabilir ya da ilişki ise geçmişle ilgili her nedirse sizin elinize bir fırsat verilecek, sunulacak. Evren size bu fırsatı verecek ya da evren diyor ki senin kocaman anahtarın var. Kapılar da zaten açıktır. Öyle kilitli kapı da değil, burada görüyorsunuz yarısı açık kapının. Yani çok güzel bir enerjidir. Sizin elinize kocaman bir fırsat geçecek. Peki gidişatta ne olacak sizler için? Tılsım Prensi, buradaki Tılsım Prensi yine geldi. Etki. Bir başvuru var burada. Bir haber var, bir başlangıç var ama nedense arkasından bir hırsız geliyor. Yani hırsız gibi sizin eve girmeye çalışan birisi var. Sizin hayatınıza müdahale etmeye çalışan birisi var. Burada takip durumu olabilir. Sizin kapınızı, evinizi, telefonlarınızı karıştırabilirler, dinleyebilirler. Aniden bu hırsız temiz olmayan bir niyetle size yaklaşmaya çalışabilir. Ya da intikam amaçlı da yaklaşıyor olabilir bu insan size. Bazılarınız için bu insanın hiçbir şeysi yoktur. Yani bakın üstünde yamaklı böyle fakir bir kıyafetler var üstünde bu insanın. Kendisi sıkıntılı bir durumda olduğu için sizinle konuşmak istiyor, haberleşmek istiyor. Sizde sanki güzel gelişmeler oluyor. Bu insan sizin hayatınızda ne olup bitiyor? Burada bakın sizin eviniz tertemiz, çiçekler var. Ondan sonra sesim de gitti, <laughs> kusura bakmayın. Bu insan size bu çiçekler nereden geliyor? Sizin bu bolluğunuz, bereketiniz, rahatlığınız, bu anahtarınız, fırsatlarınız neredendir diye size bir teklifle geliyor. Ama burada saf, temiz böyle bir istekle, enerjiyle gelmiyor bu insan. Burada bir hırsızlık var. Ya da bu siz kendiniz de olabilirsiniz, bilmiyorum artık. Burada bir çocuksu enerjiler var ve hırsız gibi bir yere girip çıkmalar da olabilir. Gizli saklı bir yerlere, bir evlere ya da dediğim gibi ama daha çok burada erkektir görüyorsunuz. Erkek böyle bakıyor bu çocuklar burada ne olup bitiyor.
Yani sizin durumunuzda, evinizde, ailenizde, gündeminizde güzel bir gelişmeler var. Bu hırsız da gözünü dikmiş buraya bakıyor ki bu nereden? Yani hayırdır, nereden geldi bu? Bu daha çok çocuklarınızla ilgili bir durum da olabilir ya da özel hayatınızla ilgili. Peki bakalım bu durum size ne getiriyor sonuç olarak. Güzel bir enerjiniz var arkadaşlar. Altı tılsım, size hediyeler gelecek. Kapınıza birisi bir şey bırakmış olabilir veya size bir sepet sunulabilir. Ev, aile, stabillik geliyor. Yani güzel bir bolluk, rahatlık, bereket ve bir bekleme durumunuz da olabilir burada. Ya siz bir şeyi bekliyorsunuz ya da sizi birisi bekletiyor da olabilir. Bu tekliften sonra hırsız gibi davranıyor insan ve sizi beklemeye alıyor. Evet, sizin elinize bir şey geçiyor. Burada anahtarınız var. Elinize bir şey geçiyor. Bu haberden sonra <clears throat> ondan sonra sonuç olarak da hediye durumunuz var mı? Var. Size güzel bir sepet geliyor mu? Geliyor. Ama siz burada bir bekliyorsunuz. Ama artık neyi bekliyorsunuz bilmiyorum. Yani aslında evde stabil, rahat, böyle yayılmış çimlerin üstüne oturuyorsunuz. Çok rahat bir şekilde bir durumun sonra nasıl gelişecek diye onu da bekliyor olabilirsiniz. Ya da bu sepeti elde ettikten sonra böyle bir rahatlıyorsunuz, yayılıyorsunuz. <laughs> Ya da aile durumlarıdır bu. Ailevi konulardır. On tılsım her zaman aileyi gösterir. Ama etki güzeldir. İstediğiniz sepet sizin elinize geçiyor ve size bir rahatlama ya da bir bekleme geliyor. Sizi de bekliyor olabilirler bir yerlerde. Siz de birilerini bekliyor olabilirsiniz. Peki bakalım. 1 Nisan 2022'ye neyle giriyorsunuz sevgili yaylar? 1 Nisan 2022'ye neyle giriyorsunuz? Güneş ve yükselen burcu yay olan arkadaşlarımız. Şimdi buraya bakıyorum ki başka ne diyebilirim sizin için? Yani bu güneş, çocuklar burada geçici ilişkiler olduğu için arkadaşlar, bir tutarlılığı olmadığı için buraya karşı dikkatli olun. Karşınızdaki insan sizi kandırmasın. Çocuklar gibi sizi kandırmasın. Evet, ben her şeyi yaparım, onu da yapacağım, bunu da yapacağım diye sizi kandırabilir. Ama aslında onun aklında başka bir şey var. Aklındaki nedir? Sizin stabilliğiniz, sizin bolluğunuz, sizin bu anahtarınız nereden geçmiş elinize? Onun için sizi böyle kendinden emin, rahat görebilir. Size böyle bir hırsız gibi de yanaşabilir bu insan. Yani hırsız derken bildiğiniz hırsız değil. Olabilir mi? Olur. Ama burada daha çok nedir? İnsan, onun aklında bir şey var ama aklında olan şey temiz bir şey değil. Yani örneğin bir küslüğünüz varsa insan gelip ben pişman oldum, seninle barışmak istiyorum falan, ben suçluydum değil. Burada öyle bir durum yok. Buradaki durum Şey gibi, örneğin buradan geçiyordum, bir uğrayayım bakayım sen ne yapıyorsun, nasılsın veya tesadüfen karşılaştık bir yerde veya işte telefonumu karıştırıyordum, senin numaranla karşılaştım veya bilmem işte bir durum paylaştınız, onu bir bahane ederek, bahaneler üreterek bu insan yaklaşmaya çalışıyor size, böyle bir durum. Ya da dediğim gibi sizde burada mutlu bir gelişme var. Bu insan merak ediyor. Neredendir bu stabillik? Onun için aramalar var, konuşmalar var, yazışmalar var. Geçmişle ilgili bir aydınlanıyor bir şeyler. Ve siz bundan sonra ne olacak diye bekliyorsunuz. Peki yaylar. 1 Nisan 2022'ye neyle gidiyorsunuz yaylarımız? Ayı babadır, patrondur, kocadır, sponsordur veya engelli bir durumdur. Yani dağ var, o dağa nasıl çıkacağız? Cesaret durumudur. Ay ündür, isminizdir, duruşunuzdur, kadınsı enerjilerdir. Biraz kafa karışıklığı olabilir ama daha çok kadınsı enerjidir veya anne hattıyla gelen bir takım durumlardır, olaylardır. Yine de dağ, yine de engel geldi. Bir kadınla ilgili engelli bir durumunuz da olabilir ya da bu sizin isminizle, ününüzle ilgili bir yolun bir kapanması, yani dağdan sonra ne gelecek? Bu ayıyla aranızda da olabilir böyle bir karanlık durum. Ve bir dağ var burada, engelli bir durum var, aşamıyorsunuz onu. Sonuç gizlilik. Yani kitap var burada arkadaşlar. Durum şimdi kapalıdır. Bilmiyorsunuz bundan sonra ne olacağını bilmiyorsunuz. Evet, bir şey oluyor, bitiyor ama engel devam ediyor, karanlık durum devam ediyor. Ya bunu siz çevreden saklayacaksınız ya sizden bir şeyler saklanacak ya da bu durum şimdilik kapalıdır. Evet, burada anahtar var, elinize geçiyor, fırsat elinize geçiyor ama bundan sonra ne olacak bilmiyorsunuz. Peki kitabın içinde ne var? Yol ayrımı var, yapsam mı yapmasam mı, gitsem mi gitmesem mi, başlasam mı başlamasam mı, devam etsem mi etmesem mi? Peki sonuç sizin için ne olur? Bitiyor arkadaşlar. Bir şey bitecek. Bakın sizin engelli durumunuz, problemli, sıkıntılı durumunuz, kapalı kitaplar, yol ayrımı, dağ, engel her nedirse, karanlık her nedirse bu bitiyor. Ölüm geldi. Yani ölüm derken tabut geldi. Yani güzel şeylerin üstüne gelmedi tabut. Kötü şeylerin üstüne geldi. Peki gelin ben size bunu karıştırayım, bir daha çekeyim. Çünkü kötü şeyleriniz bitiyor. Yani karanlık durumdur, ne bileyim işte sizin isminize zarar getiren bir takım durumlardır, engelli, problemli, sıkıntılı durumlardır, kapalı olaylardır, yol ayrımıdır, nedirse bunlar bitiyor. Tabut geldi.
Bakalım bu tabuttan sonra sizde ne olacak yaylar? Tabuttan sonra yaylar Nisan girişi 2022 Nisan girişi. Tabuttan sonra yaylara ne geliyor evrenden? Tılsım Kraliçesi, Yıldızlar, takip, bilgi toplamak, Kılıç Kralı. Şimdi arkadaşlar bakın burada bir kadın var. Tılsım Kraliçesidir bu kadın. Toprak grubundan boğa, başak, oğlak olabilir ya da finans durumlarınız olabilir veya bu birisinin eşidir, annedir, eştir, statü sahibi bir kadındır. Bununla ilgili uzak hayal hedeflerle ilgili bir durum var. Ya da bu kadının uzak hayalleri, hedefleri var. Onunla ilgili bir takip durumu var. Bilgi toplamak var burada. Kılıç Kralı bir şey kesip atıyor. Net bir karar veriyor. Evliyse bu insan ailesiyle kalıyor. Sizinle ilgisi yok bunun. Yani sizin bu yol ayrımınız, gizli durumunuz onun için bitiyor. Engelli durumunuz falan, bekleme, cesaret, bunlar bitiyor. Çünkü bu insan karar veriyor, ailesiyle kalıyor. Sizin eşinizse bu insan dışarıda, kenarda olup biten bir takım zorlu enerjileri, sıkıntıları, ikinci, üçüncü şahısların müdahalesini ortadan kaldırıyor. Ve tamamen evine, ailesine, eşine, yuvasına odaklanıyor bu insan. Net bir şekilde karar veriyor. Burada bir bekleme ve bir barış var. Peki bu sizsenizse güzel. Ama eşi olmayan, evli olmayan üçlü durum içinde karışmış insanlar. Dediğim gibi bu insan eşiyle, ailesiyle, yuvasıyla kalıyor. Evet, sizinle ilgili bir bayram havası olabilir. Eşinden bunu saklayabilir. Ama bu insan eşinden boşanıp size gelmiyor. Sadece saklıyor. Böyle bir durumunuz yoksa, finansla ilgili bir durumunuz varsa evinize bolluk geliyor, bereket geliyor, mutluluk geliyor. İşle ilgili bir durumunuz varsa hukuki işler var. Burada uzun süreli bir durum var. Bununla ilgili de bir mutluluk yaşıyorsunuz. Peki bunun dışında ne gelecek yaylara? Bu durum dışında yaylar neyle kalacaklar ona bakalım. Yaylar sonuç olarak neyle kalacaksınız siz?
Nisan girişinde yaylarımız neyle kalıyorlar? 5 kılıç. Kılıç kraliçesi. Oo. Oy arkadaşlar, bu nedir? <laughs> Arkadaşlar burada bir büyücü var. Sizi manipüle etmeye çalışan birisi var. Kafanızı karıştırıyor. 5 kılıç, bakın buradaki 5 kılıçtır. Bu hırsız arkadaş. Aynen budur. Bu sanki intikam almak gibi veya sizi bir şeye çekiyor. Ondan sonra sizi sanki şey olarak hani örnek vereyim size. Örnek vereyim, öyle daha rahat anlarsınız. Aranızda bir sıkıntılı durum olmuş. Siz çok sert, soğuk duruyorsunuz. Bu insan bu durumu çözsün istiyor. Burada güneş geldi falan, hani bir ortam yumuşasın istiyor. Ondan sonra size az önce anlattım ya, hırsız gibi size yaklaşıyor ama aslında bunun niyeti temiz değil. Siz bunu sonradan anlıyorsunuz. Veya hani örneğin barıştınız ettiniz, devamı yok. Oturup bekliyorsunuz. Evet, bir şey elinize geçti, bir haber, bir hediye falan filan bir şey. Ama sonra oturup bekliyorsunuz. Sizi beklemeye alıyor. Niye alıyor? Sizden bir şey bekliyor. Hani sizin bir karar vermenizi bekliyor. Siz ama belki o sizden ılımlı bir şekilde bir adım bekliyor ama siz kılıç elinize alıyorsunuz. Diyorsunuz ki yeter senin bu hırsızlığın, senin bu yalan dolan, ihanetin, aldatman, kandırmacan bilmem ne. Benim artık öyle duygusal enerjim falan yok. Değnek enerjim de yok, ateşliğim falan da yok. Ben kılıçla duruyorum, sert duruyorum. Ben senin böyle hırsız gibi davrandığını biliyorum. Gel ben bu kılıçla senin kelleni <laughs> alacağım. Ondan sonra o da eline kılıç alıyor. Koştur koştur geliyor ama çok sinirli, çok agresif, çok bu bir yolculukla ilgili de bir durum olabilir. Arkadaşlar aranızda problem olacak. Birisiyle tartışmanız, kavganız olacak ama kadınlarımız hiç merak etmeyin. Siz çok sağlam duruyorsunuz, çok güçlü duruyorsunuz. Elinizde kılıç var, tahtınızda oturuyorsunuz. Çok soğuk, mantıklı, akıllı davranıyorsunuz. Siz böyle soğuk durdukça bu insanın hırsızlığını biliyorsunuz ya, böyle sert, soğuk, mantıklı, akıllı durdukça bu insanı çileden çıkarıyor. Siz burada bekliyorsunuz. O diyor ki örneğin ben bir adım attım. Küçük bir mesaj da olsa yolladım. Bu niye hala böyle duruyor? Aslında o sizi şeye çekmeye çalışıyor. Hani bir çıkın ortaya, bir karar verin diye bekliyor. Ama siz soğuk kararlar alıyorsunuz. Böyle yumuşak bir enerji yok burada. Siz böyle soğuk durdukça bu insan çileden çıkıyor ve aranızda tartışmalar başlıyor. Kıskançlık başlıyor. Ondan sonra yumuşuyor. <laughs> Burada da bakın kılıçlı duruyordu ya arkadaş. Aynı şey bakın. Bazılarınız şüphelenebilirsiniz ki bunun başka bir ilişkisi var. Belki de size söylemiyor insan. Sizin Yani siz bilmiyorsunuz, evlidir insan, siz takiptesiniz ya da o evinden, ailesinden saklıyor ya da hayatında toprak grubundan bir kadın var, onu saklıyordur sizden. Siz de bunun farkına varıyorsunuz ki burada temiz bir şey yok ve kılıçlı duruyorsunuz ve bu aranızda kıskançlığa, probleme getiriyor. Tartışmalar çıkıyor ama sonra geliyor sizin gönlünüzü alıyor. Kupa şövalyesi, barışıyorsunuz. Yani ileride barışacaksınız, merak etmeyin ama yine de bu sıkıntılar var. Yaylar, size ne kadar kart çektim. Diğer burçlar beni öldürecekler. <laughs> Neyse arkadaşlar, kötü bir enerjiniz yok. En azından karanlık durumunuz, engelli durumunuz, problemler, yol ayrımı bitecek. Niye? Çünkü siz öyle sert, soğuk, mantıklı, akıllı davrandıkça bu arkadaş çileden çıkacak. Ondan sonra kupayla size gelecek. Evet sevgili yaylar, sizler için de açılımımız bu kadar. Lütfen kanalımıza abone olun, yorumlar yazın, paylaşın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.